Mesai kesintisiz. yedi gün yirmi dört saat boyunca çalışmalar sürüyor. Burası deprem bölgesi. Dünyanın en büyük şantiyesi. on bir ilde üç bin dört yüz seksen bir şantiyede yüz seksen iki bin kişi depremzedeler için ter döküyor. Deprem bölgesindeki en büyük şantiye Malatya'da.
Malatya'nın İkizce bölgesi Türkiye'nin en büyük şantiye alanı durumunda. Toplamda beş bin işçinin çalıştığı ve beş milyon yedi yüz otuz altı bin metrekarelik alanda yapılan çalışmalar sonrasında yirmi yedi bin altı yüz otuz altı konut inşa edilecek.
Burada yaklaşık yüz elli bin nüfusun yaşayacağı bir merkez, hemen hemen bir ilçe olacak burası. İşte onun için burada biz e, konutlar yapırken buranın altyapısıyla ilgili işte duranlarda e, yapacağımız e, ileri e, biyolojik arıtma e, çalışmamız devam ediyor.
İkizce'de konutları teslim edinenler yeni yuvalarında güvenle oturuyor.
Üç aydır işte burada oturuyoruz yani. Ama çok memnunuz. Allah devlete zavallık vermiyor. Sağ olsun.
yirmi senede anca teslim olur dediler. Ben iki sene dedim. Dedim ki bu söz e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözü. Ağzında onun ağzından ne çıkarsa doğru çıkar. Hepsini yapar yani. Yaptı da.
İkizce'ye altı yüz altmış bir iş yeri ve beş cami de inşa ediliyor. Ve burası da Yeni Adıyaman'ın inşa edildiği İndere.
Asrın felaketinden etkilenen illerdeki şantiyeler arasında en büyük ikincisi Adıyaman'daki İndere. İndere'de beş milyon metrekare alan üzerine sekiz yüz yirmi altı bloktan oluşan afet konutları yapıldı.
on altı bin dört yüz altmış yedi tane bağımsız bölüm konut inşa ediyoruz. Bunun üzerine ayrıca e, toplamda yedi tane e, okul inşa ediyoruz. otuz iki derslikli devasa okullar inşa ediyoruz. E, bir büyük cami, sonrasında ilave edeceğimiz iki tane küçük cami inşa ediyoruz. Ayrıca burada üç tane aile sağlığı merkezimiz olacak.
İndere'de yurdun dört bir yanından gelen on bine yakın işçi çalışıyor. İşçilerin ortak amacı ise afetzedeleri bir an önce sıcak yuvalarına kavuşturabilmek.
İki senedir bu inşaattayım. Ankara'dan geliyorum. Buradaki depremzedelere e, bir faydamız olsun.
Biz de burada iş güvenliği olarak önlemlerimizi almaya çalışıyoruz. Amacımız kesinlikle önce iş güvenliği, can sağlığı.
Hatay Dikmece ise deprem bölgesinin üçüncü büyük şantiyesi.
Hatay Dikmece konutları dört yüz altmış beş hektar alanda on dört bin dört yüz seksen dokuz konutun yapıldığı bir şantiye. yedi bin beş yüz işçi geceli gündüzlü burada evlerin teslim edilmesi için çalışmalarını sürdürüyor.
Dikmece'de şimdiye kadar yedi bin beş yüz altmış dört konutun kurası çekildi.